Efendim merhabalar. Ee, ben Abdülhalim Kaleli. Elektrikli ev aletleri e, usta öğreticisiyim. E, çıraklarımıza nasıl tamir öğretiyorsak e, videolarda da öğretmek isteriz. Benim bir kanalım var, Süpürge Mühendisi diye. E, oraya baktığın zaman daha profesyonel olarak bu işi yaptığımı görebilirsiniz. E, bu kanalda aslında süpürgenin dışında kalan ürünleri anlatmak için e, bir kenarda tutuyordum. Ama vaktim olmuyor. E, şöyle bir şey gördüm. Bu ürünlerle ilgili ihtiyaç ortaya çıktığını ve insanların bu tarzda tamir yapan kişilere ulaşmakta zorluk yaşadığını görüyorum. Şimdi e, artık ben tamir yapmıyorum bu ürünleri. E, videosunu izlediğiniz ürünün tamirlerini yapmıyorum. E, biraz daha emekliye çekildiğimi varsayabilirsiniz. Sadece süpürgeye döndüm ve süpürge imalatlarıyla ilgileniyorum. O yüzden e, bilginin benimle beraber mezara gitmesi açıkçası beni üzer. O yüzden ne biliyorsam size aktarmak istiyorum ki bazen e, benim gibi ustalar da ihtiyaç duyduğu bilgileri YouTube'dan erişiyor. E, böyle bilgilendirici videolar e, yardımcı olabiliyor. Burada ne var? E, ütüsü, blender'ı, mikseri, robotu, kettle'ı, kahve makineleri, e, fırını, beyaz eşyası, e, buzdolabı derken aslında elimize attığımız her ürünün e, tamirata ihtiyaç duyduğunu görebiliyoruz. Özellikle elektrikli ev aletleri. Bunların servis dışındaki ustalarına erişimimiz de zor olduğunu görebiliyoruz. E, ama buradaki kolay kısım ne? Yedek parçalarına arkadaşlar internetten erişebiliyorsunuz. E, dikkatli bir şekilde izler, dikkatli bir şekilde yaparsanız kendi ürünlerinizi kendiniz tamir edebilirsiniz. Ama e, şuraya bir parantez açmak istiyorum. Elektrikli ev aletleri elektrikli bir ürün olduğu için e, zarar görme ihtimaliniz var. Ürünün zarar görme ihtimali var. E, o yüzden dikkatli olunmasının ve gerçekten e, bu işi yapabileceğini inanan kişilerin e, bu tamirlere kalkışmasını öneririm. Çünkü e, bugün bir kettle diyelim bin T L, e, tamirini istenmiş iki yüz lira ama kullanıcı örnek veriyorum yetmiş liraya kendisi yapmaya çalışırken e, burada bin liralık kettle'dan da olabiliyor. E, zaten ustalık dediğimiz şey ne? Yanlış anlamayın lütfen. E, yüz liraya aldığımız ürünü yüz liraya takacağız ki bu ürünün garantisini bize kimse vermiyor. E, bir daha geldiğinde en azından sıfıra sıfır çıkmamız lazım. Yani bugün e, iki yüz liralık bir ürünün yüz lira maliyeti olabiliyor. E, Marketten gittiğiniz zaman bir bisküvi üç lira, bisküvi üç lira altmış kuruşa alabilirsiniz yüzde yirmi karla. Ama tamir işinde e, ne yazık ki böyle değil. Özellikle evlere beyaz eşyaya gidildiğinde veya buzdolabı, kombiye gidildiğinde, klimaya gidildiğinde bu ücretten daha fazla sağlaması gerekiyor ki çünkü nereden baksanız yarım gününüzü harcıyorsunuz. E, asgari ücrete baktığınız zaman da bir günün maliyeti iki yüz üç yüz lira. E, her gün iş çıkmadığını referans aldığımızda e, aslında Türkiye'de ustaların çok ucuza çalıştığını size e, temenni edebilirim. Yani şöyle düşünün, ben şu anda otuz yaşıma gelirken artık tamir yapmak değil yedek parça satmak istiyorum. Niye? Ustalığımın karşılığını alamadığımı görüyorum. Ee, durum böyle olduğu için bundan sonra usta bulmanız da biraz zorlaşacağını öngörüyorum. Ee, bu yüzden belki bu videolar sizin işinize yarayabilir. Kendinizi kurtarabilirsiniz. Ya da bu videoları izleyerek arkadaşlar yeni aldığınız bir ürünün arızalanma ihtimalini düşürebilirsiniz. Umarım hepiniz için faydalı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.